Bir büyütün beni. Beni bir büyütebilir misiniz? Tamam. Tam ekran olmak istiyorum. Herkes beni net bir görsün. Yaklaş bana. Sen niye abone olmuyorsun? Sen niye beğenmiyorsun hacı? Tamam, geri küçült beni azıcık biraz. Olmuyor mu? Büyük mü kalacağım? Tamam. Beğen, like'la abone ol. Videoya geç.
Yo, özür dilemen lazım değil. Sadece hani saçma şeyler yapmamak lazım. Sen daha mı çocuk yapsak mı? Bilemiyorum ki. Yeterli değil mi? Aslında fazlamız bile var. Fazlamız var. İş yapacak bir yer lazım bize. Quarry yapalım. Stone'ları satmasaydım keşke. Quarry yapardım. Ee, hayvan gibi para kasardık oradan. Aslında öyle bir şey gidebilirdi. Bakarız Nurdi'cim, bakarız birazdan. Aa Steve, oğlum bitmiş bu. Şu raw meat'i ısıtsak ya lan. Bak gözden kaçıyor bunun. Carrot'ı da koy. Mushroom'u da koy. Garden'a süt koysam bir boka yaramayacak. O zaman Garden'a carrot koyayım. Yiyeceğimiz bol abi. Yiyecekte sıkıntımız yok. <clears throat> Şu chat'in bitmesi lazım. Deli yemeğimiz var aynen. Hiç yemek derdimiz yok ya. O bir tık hoşuma gitti. Bir chat daha attık. altmışa çıkarttık. Artık kart problemimiz yok. Bugünü direkt es geçeriz. Ee, şu logic olayına bakarız. Oha. Bayağı potato da geldi. Potato! Bir campfire daha yapıp e, oğlum Steve çok iyiymiş ya. Da bunun midesini bozduk. Strange portal geldi gene. Bu bir tık kötü oldu. Bir tık kötü oldu. Mideleri bozduğumuz bir tık kötü oldu. Mideleri bozduğumuz bir tık kötü oldu. Stickleri biriktirelim. Hayvan gibi yapalım. Evet. Ne geldi? Ağaç geldi. Brick geldi. Çok iyi. Rock geldi. Rock iyidir. Rock'a koy bunu. Hoop geldi. Farm. Uf, bir dakika. Gel bu farm'a bakalım. Soil brick. Aa, iki tane brick lazım ama. Buradan soil deneyelim bir.
Evet, soil'imiz çıktı. Ee, bu ağacı da böyle yapalım. Bir tane daha ağaç var. Onu da alalım altına. Flintleri satalım. Bak, Logic and Reason güzelmiş. Oraya çalışabiliriz. Strange Portal'a adam lazım. Lan yok. Gel şöyle. Strange Portal'a adam lazım. Şu garden'ı şuraya yukarıya çek. Bedleri çek. Lumber çek. Şöyle al. Campfire şöyle dursun. House'la coin chest'i böyle al. Şeyi olmadık yerde satabilirim. Strange Portal'dan bir şey çıkabilir derken neler oluyor? Neler oluyor? Oo! Bak Magic Dust'ı Magic Dust'a koy. Spiked. Spiked güzelmiş. Spiked Plank. Savunma amaçlı kullanılabilir. Bunu böyle al. Böyle getir. Bu lumber'a. Wood'ların hepsini buraya. Böyle getir. Apple geldi. O ne kadar malzeme var lan burada. Berry ile şunu birleştir. Campfire'da o zaman pişmiyor. Villager'ı şurada wood'a koyarsak wood mu olması lazım illa? Soil. Bir dakika. Bir şey yapacaktık soil ile biz. Ne yapacaktık? Quarry mi yapacaktık? Yok, stone. Um, stone lazımdı biz. Parayı manyak gibi yanlış şeyler harcadık. Şu berry'leri bir satayım ben. Güzel para gelsin. Tamam. Ee, bir tane rock geldi. Adam koy. Oradan bir dakika koyma. Bunların midesi çok kötü bozuldu. Tamam. Bir stick'imiz daha var. Wood'ları şöyle al. Tamam. Bu rock'ları al. Quarry çıkartacağız. Bir wood. Bir wood neydi? Göremedim. Bir wood. Bir villager, üç stone. üç stone, bir wood, bir de villager. Buradan quarry'yi çıkartalım hemen. Wood burada kalsın. iki wood sat. Bunları da şuraya işle. Berry yer. Ha, önce satayım lan. Direkt berry veriyorum herife. Para diye. Stick de şöyle listelensin. Lumber'ın arasında şu var. Bir aç bakayım. Bir rock daha geldi. O rock'a şu herifi koy. Berry bush geldi. Ne olur ne olmaz berry bush biriktirelim. Tut tut. Şöyle beklesin. Brickleri şöyle alalım. Poop'lar dursun. Poop'larla soil yapabiliyor muyduk?
İki plank, iki wood, bir iron bar, bir villager. Animal pen. Aa, hayvanlar için çit yapabiliyoruz. Çok güzel. Nordi bu birinci yaptın değil ki oğlum senin. Yani bir kere yapsaydın modluktan almazdım ama birkaç kez yaptın. Bende öyle arkadaş ayırma diye bir şey yok. Onu şey yap. Goblins um, düşman falan çağırabiliyoruz yani. Explorers. Hmm. Berry koy, koy. Rabbit. Rabbit'le kapışırız. Villager'da ne yapsam lan? Quarry'e koysak taş mı çıkartacak şimdi ölümüne bize? Şimdi bu lumber'ı koyacağız. Bir dakika, quarry'i koyacağız. Lumber'la quarry'i öyle koydum. Onlar sürekli iş yapıyorlar. Chest burada dursun. Onlardan malzeme geldikçe biz paraya çevireceğiz. Flint'i de şimdilik yok lan, Flint'i de şöyle koyayım. Der, birikleri satsam mı lan? Satmayayım. Bir yapamıyorum ki. Bok da dursun. Militanın yanına bir tane villager koyayım. Ve tree koyayım. Öyle şimdilik beklesin. Bir tane daha kaka çıktı, iyi oldu. Tree buradan. Stone bekle. Stone. Bunları bir sat abi. Bunların hepsini şuraya yatır. Apple, berry çok güzel. Buradan yemek çıkar. Şuraya koy. Şuraya ekle. Villager dostumuza bir şey yaptırmak lazım. Bayağı kazanıyoruz. Bak paraya para demiyoruz şu an arkadaşlar, farkında mısınız? Herkes bir yemeklerini yesin. Gene kart fazlam var ya. Ama dert değil. Şöyle verilerden kurtulacağım. <clears throat> Bir tane travel kartımız geldi. Dert değil. Hemen bu travel kartı kullanmayacağız. Böyle yapacağız. Bu neymiş? Animal Pen'di değil mi bu? Sat lan, niye tutuyor elimizde? Campfire'da bir şeyler yapmamız lazım aslında. Bunu böyle sat komple. Bu coinleri buraya koy. Şu coinleri de şunu al. Tamam, bir tane rock çıktı. Rock'ı da şöyle çalıştır. Ee, bu, bu. Bu da buradan iş yapsın. Gel şunu açalım. Ya beribaş istemiyoruz. Ne? Aa, brick yard. Bir brick bir ayrım. Çok acımasızsın dünya. Berry bush çıktı. Berry bush'u buradan çalıştırırız.
Berry bush'u buradan çalıştırırız. Dert değil. Bak gardenlar süper çalışıyor. Quarry'ler iyi. Quarry'lerden kazandıklarımızla bir tane daha shed'imiz var şimdi. Şimdi bizim bir shed'e daha ihtiyacımız var. Stone, bu falan, wood, shed. Shed'leri dizeceğim. Kart problemi asla yaşamayalım diye. <coughs> Bundan sonra asla kart, pro- kart problemi yok. Ya farm build'leyeceğiz. Tam farm kaç neymiş? Bir soil, bir brick, iki brick, iki plank. iki plank'im yok. Bir brick. Ee, soil, plank. Plank'i nerede üretiyorduk lan? Plank nasıl yapılıyor? Plank, plank'i daha öğrenmemiş miyim ben? Plank öğrenmemişim. Plank nereden geliyor? Chicken, soil, tree, rock, berry bush, mushroom, berry, apple, carrot. Buradan mı geliyordu plank? Plank bundan geliyor. Şuradan. Ben şuradan bak. Buradan geliyor plank. Yanlış hatırlıyorum. Evet, plank. O zaman bir dakika. Plank. Plank. Bir dakika. üç wood, bir villager. Plank yapmayı biliyormuşum lan ben. üç wood, bir villager. Ben plank yapmayı biliyormuşum ki. Yapayım hemen. Bir dakika. Soil brick. Soil brick'te ne yapacaktım ben? Farm yapacaktım. Plank yapacağım. Tamam. Burada diğer wood'ları da hazırlayayım. Bir bir. Plank bir. Hop, plank iki geliyor. Sonra villager'ı oraya atacağım. Onların bir kısmını sat ya. Hayır, burada da olmaz ki. Neyse, shed'im tamamlanmıştı. Şanslıyım shed'im tamamlandığı için. Garden'a bunu koy, diğer garden'a da bunu koy. O problema. Evet. Şuradan Logi'ye tekrar para yatıralım ya. Bir plank daha atar. Onu atarım. Farm'ı on sekizinci günde çıkartırım. Bak. Bak farm çıkıyor anında. Şimdi ev neredeydi bizim? Ev burada. Rita burada. Buraya at. Onları buraya çek. Bir şey söyleyeyim mi? Lan ilk denemede bu kadar gitmem. İlk denemede bu kadar gün gitmem.
Ya bu arada aklımda P C yükselme var. Ee, bir yılda alalı garantisi bitmeden satmak daha kolay olur. Bakalım bir üst seviyeye çıkma zamanı geldi gibi. Bakalım. Ya ben garantisi bitmeye bakmıyorum abi. Ben her zaman e, X seksen veya X sekiz yüz serilerinden alıyorum. dört yıl, üç yıl kullanıyorum rahat rahat. Hani dert yaşamadan. Şunu atayım da bari. Şu ikisini çiftleştirelim. Adam elde edelim. Çünkü büyük ihtimalle farm ne için yarıyor? Advanced Building for the Growing Food. Like a garden yani farm dediğimiz. Öyle midir? Bir wood, bir stone, bir bundan bir buna. Iron ore. Bir dakika. Iron bar'a nasıl dönüştürüyoruz? Iron bar'ı öğrenmem lazım. Iron bar, iron, iron bar. Öğrenmemişiz. Iron bar'ı nereden öğreniyoruz? Iron ore. Buradan çıkıyormuş da. Lan Goblin şaman falan çıkma ihtimali de var. Neyse sayı arttıracağız. İş bitsin. İş bir bitsin. Bunların şuraya satayım ben. Koy. Stone'ları da sat. Onları da şuraya koy. sekiz altınımız var. Bu şeyi de buraya eklediğim zaman yetmiş ikiye çıkarttık. Bundan sonrası da hak getire. Yürü ya habibi. <coughs> Benim P C yedi yıl, ben ne yapayım püh ona. Ya şöyle bir şey var. Ee, P C konusunda da notebook almayacaksın abi tasarımcıysan. Alacaksan notebook almayacaksın. Ha, notebook alıyorsan da Clevo'nun falan ürettiklerinden bir şey alacaksın ki <coughs> iş yapabilir. Bir dakika, spear yapmamız lazım bu arkadaşa. Spear. Bir wood, iki stick. Bir wood, iki stick lazım. Stick'imiz kalmadı. Sattık onları. Very baş. Ha. Ben bunu o zaman kart vereyim. Traveling card. Bakalım o olabilir. Deneyebilirim. Bu sefer deneyebilirim. Bak ben o zaman ee, ber Oha yemeğimiz azaldı bizim. Bir dakika. Bir dakika, bizim yemeğimiz azaldı. İlk kez oluyor böyle bir şey. Potato'ları koy bakayım şöyle. Aa, bizim yemeğimiz azaldı ilk kez. Bir dakika. Tamam, stick. Stick daha yap. Spear yapacaktık değil mi biz? İki stick. Okey, berry'i buraya koy. Bizim yemeğimiz azaldı. Bir dakika arkadaşlar. Bu normal değil. Berry bush çıkartması hoş değil bu arkadaşın. Ha, bu arkadaş bize buradan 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 ve berry koy.
Bizim ağaç e, şey yapmamız lazım. Ağaça yükselmemiz lazım. Tamam. Ee, nerede bizim villager'ımız? Villager'a biz Spear'ı verelim. Şu Explorer'a girelim. Goblin, Shaman, Rock, Beribaş falan geliyor oradan. Buradan yürüyebiliriz ama Logic'e mi girsek ya? Bak bir dakika. Lan oğlum yanlış yere verdim ya parayı. Sen ne geziyorsun burada? <laughs> İbne. O kadar can sıktı ki şu an yanlış yere vermiş olmam. Tamam, bir birik daha oldu elimizde. Irak. Stone'ları sat abi. Çok kötü oldu. Travel karta verdik yanlışlıkla. Can sıktı. Tamam. <clears throat> Şuradan wood'ları sat. Ver şunu. Oo, keyifli ağaç çıkarttık. Rock'lar ya. Talın ağzına sıçtık ya. Buradan gelsin. Bunlar oradan sağlam geliyor. Rock'ları buradan alalım. Coin'i ver bana. Basacağım. Ver. O zaman şöyle yapalım. Şu boş durmasın. Bir shed daha çıkartsın. Deli gibi kart alırız. Iron bar üretimini öğrendik aslında. Carrot çok az besliyorum. Carrot çok az besliyorum. Potato'larda bir boka yaramıyor. Strange portal geldi bir de. Ay sıçayım öyle. Bağırma potato. Potato koy. Ne yapak? University mi? O hoş değil ki. Neyse dur, Iron Bar'ı öğrendik ya, onu bir bakayım. Smelter mı? Smelter yapmayı bilmiyorum hocam. Smelter yapmayı bilmiyorum. Smelter yapmayı öğrenmem lazım. Smelter'ı nereden öğrenirim? Undiscovered kart var mı burada? Yok. Undiscovered kart var mı? Bir tane var burada. Şuradan öğrenebilirim belki. Belki, bilemiyorum. Şeyi satıyorum yani. Bu muydu Undiscovered kart? Aynen. Buraya koy. Discover etmediğimiz kart kalmasın. Bakalım. Şuradan iki stone bozdu.
Ağaç mı geldi? Ağaca çök. Soil geldi. Sat. Daha hala undiscovered kart var. Oraya yükleneceğiz. Taş gelmiş. Niye geldin ki taş? Bunları şuraya. Şuraya koy! Sıçtık. Baby lan bu. Baby. Yanlış kişiyi seçtim. Herkes bir gelsin şuraya. O kötü geldi ya herif. Skeleton kötü geldi. Skeleton bir tık kötü geldi. Tamam. Order and Structure. Neymiş? Okey. Helmet. Hanginize helmet koyayım? En az can olan sensin. Sana koyayım. Sana bunu vereyim. Geri işlerinize dönün lan. Sen buna vuruyordun. Sen buna vuruyordun. Oh. Sırtım sağlam ağrımış ya. Bak. Sana bir şey söyleyeyim. O kadar emek veriyoruz, çalışıyoruz, ediyoruz. Hemen bak şu aşağıda bir tane video var. Onu gidiyorsun bir beğeniyorsun. Na şu köşede Mahmudiye var, görüyorsun. Benim küpedim. Onun üzerinde bir tane e, fotoğrafım var. Bak şöyle duruyorum veya böyle, böyle duruyorum herhalde. O fotoğrafa gidiyorsun, tamam mı? Sonra o fotoğrafa tıkladıktan sonra hop bir kendine geliyorsun, abone oluyorsun. Aşağıdan da abone oluyorsun. Bu videoyu beğeniyorsun. Gidiyorsun aşağıdaki videoyu izliyorsun. Bir şeyler yapın artık. Önemli bizim için.